Hareket kabiliyet videosu. Bu noktadan yükü alıp diğer noktaya bırakacağız. Bu arada önüne çıkan engelde durup
Yük alındı.
geri giderken yine uyarı sesi veriyor. Engel görüntülüyor, uyarı sesi. Yük bırakma mekanizması bu. En kısa yolu ve malzeme taşıma mekanizması. Yine liderler birlikte. Şimdi çizgi ortalama için serbest lider. Evet, amacımız bu.
Yük bırakıldı.
Şekilde, bu şekilde bizim yük bırakma. Tekrar şimdi başlangıç konumuna dönecek. Fazla yaklaşmıyorum. Engel olarak beni algılamasın diye. Evet, bir. Lider ve encoderlar bizim en büyük destekçimiz.
Burada gördüğünüz gibi bir tane eski lidarımız mevcut. Bu eski lidardan Orin Nano, Jetson, e, Orin Nano'muz var. Buradan e, OpenCR'a gidiyor. OpenCR sürücü kartlarıyla e, robotun hareket ettiriyor. Düzgün veri alabilmemiz için burada gördüğünüz gibi iki tane encoder'ımız var. Encoder'dan gelen veriler e, haritalamamızı düzgün yapmamızı sağlıyor.
Burada yerli ve milli üretimimiz var. Güç kartımız. Bu güç kartı robot özel olarak tasarlandı. Şu an OpenCR kart kullanıyoruz. Ee, videoya geçmemiz durumunda kendi çizdiğimiz kartları yerine yerleştireceğiz. Yerli ve milli olarak. Burada G U I'miz mevcut. Anlık olarak veri alabiliyoruz G U I'den. Haritalamamız var, lidar var. Buradan kameradan görüntü alabiliyoruz. Burada kenar koruma sensörümüz mevcut. Bu sensör karakurt sistemimize özel olarak tasarlandı. İçine bakır teller döşüyoruz buraya. Bu teller sayesinde bütün elektroniği kesiyor en, en ufak bir temas aldığında. Şimdi acil stop butonunu göstereceğim. Bütün elektriği kestiğine dair. Gördüğünüz gibi her şeyi kesti.